Biz cehennem ateşinin muhafızlarını ancak meleklerden kıldık. Onların sayısını kafirler için bir imtihan vesilesi yaptık ki, kendilerine kitap verilenler, daha önce onlara indirdiğimiz kitapta olan bu bilgiye kesin olarak ikna olsunlar, iman edenlerin imanı artsın, kendilerine kitap verilenler ve müminler şüpheye düşmesin, kalplerinde bir hastalık bulunanlarla kafirler de Allah bu misalle neyi anlatmayı murad etti desinler. İşte böyle. Allah dilediğini, küfründe inat edeni dalalette bırakır, dilediğini, hidayeti isteyeni de hidayete erdirir. Rabbinin ordularını ondan başkası bilmez. Bu, insanlık için ancak bir hatırlatma ve uyarıdır.